Bergama'nın en eğlenceli insanı tam karşınızda duruyor arkadaşlar. Ben İbrahim Pancar. Arkadaşlar o kadar çok dolaştım ki yani yoruldum artık. Böyle nasıl desem zaten benim protezlerim de arızalı bildiğiniz üzere değişecek. Biliyorsunuz mu onu da bilmiyorum. Ben söylüyorum sürekli ama. Neyse onlar arızalı. Motorum da bozuldu. Araba da kalmadı gitti. Her neyse ben lafı fazla uzatmayayım. Eşimin doğum günü arkadaşlar. Böyle sürpriz yapayım diye o kadar çok dolaştım ki böyle artık belim ağrıdı, her yerim ağrıdı, ayaklarım ağrıdı. Ama olsun, aldım bir şeyler. Yani fakir işi doğum günü kutlaması olacak ama yani olacak yani gene elimden geldiğince böyle güzelleştirmeye çalıştım. Çünkü çok borcumuz var arkadaşlar. Protezlere bir dünya para gitti. Ayrıyetten düğün yapacağız. Evlendim bildiğiniz üzere. Düğüne bir dünya para gidecek, onu ayarlıyoruz. Ayrıyetten yatak odasıdır, koltuk takımıdır, çeyizidir, sandığıdır, evidir, barkıdır. Bir dünya para gidiyor. En sonunda ufak bir bütçe kaldı böyle dört yüz lira kadar. Onunla da güzelleştirebileceğim kadar böyle bir doğum günü kutlayayım dedim, yapabileceğim kadar. Elimden geldiğince uğraştım. Bakalım bir kere gülsün yeter bize. Mutlu olsun. O şu an unuttum sanıyor doğum gününü ama olsun. Elimden geldiğince bir şeyler almaya, yapmaya çalıştım. Yani bütçe de kısıtlı, yapacak bir şey yok. Malum, hadi size aldıklarımı biraz göstereyim. Şöyle ufak ufak mumlar aldım arkadaşlar. Böyle çeşit çeşit. Burada hediyeleri var böyle çeşit çeşit. Balonlar falan aldım, pasta aldım. Şöyle güzel bir yazı yazdım, onu da okutacağım size. Böyle ufak bir süsledim odaları. Yakacağım. Kardeşim de bizi çekecek. Bakalım tepkisi ne olacak? Bir kere gülsün yeter bana arkadaşlar. Tüm mumları tek tek yakıyoruz arkadaşlar. Birazdan anneme söyledim, onu eve getirecek. Ben onu gideceğim, kapıdan zil çalınca alacağım. Bu kapıyı da kapatacağım. Kardeşim de buradan bizi video çekecek. Bakalım. Bekliyoruz. Beklemedeyiz hala. Gelsin bakalım hanımefendi bugün gelebilecek mi? Gel artık. Mumlar bitecek ya. Mumlar bitecek oğlum, mumlar. Bekliyoruz. İki saatte geliyorlar. Alt, alt tarafı arka sokakta. Bekliyoruz bakalım. İnşallah mumlar bitmeden gelirler. Hadi bakalım.
Ya. Ay bu kadar tahmin ettim de bu kadarını tahmin etmedim ya. Ya canım Aşkım bir sürü şeyin içinde bir de bunu mu ayarladın bana?
Dur, bunun ötekileri de yakalım. <laughs> Evi yakmasam ben, evi yakacağım diye ben.
Bir de alevimi yazdırmış bak.
Onu ben kendi yazıcımdan. Bugün yanacak değil mi bu?
Yanar herhalde.
Anne gelsene. Oğlum yansana lan.
Ben anladım da şey yapmadım yani. <laughs>
Neyse sen konuş. Üfle aşkım. Gel anne.
Ben yürüyorum birazcık.
<laughs> Annem gelip de söndürdü.
İçimse alkışlamadı, ben bari alkışladım.
Ana dur, alkışlamayı unuttum. <laughs>
İyi ki doğdun anne. Hmm.
Biz bu evleri yakmadık.
Bence de evi yakmadan hemen.
<laughs> Dur basacağım. İyi ki doğdun karıcığım. <laughs>
Bir sürü şeyin içinde bir de böyle şey hazırlamış bana.
Ne yapayım? Bak ne yazdım.
Emir.
Tamam, bunları da birazdan ok okursun. Çekerken.
Ya deli ya.
Bunları ben ayrı okutacağım sana.
Emir. Tamam söndürün gari, yangın çıkacak şimdi. <laughs> Şaban şu an. Pasta güzelmiş.
Kes bakalım. <laughs> Kes artık, kes yudum. <laughs> Bundan tam yirmi sene önce dünyaya gelen bir insanın yirmi sene sonra gelip hayatıma girebileceğini ve benim onu bu kadar sevebileceğimi nereden bilebilirdim ki? Kimse bilemez zaten böyle bir şeyi. Ama dediğim gibi bir Mart günü doğan bu kadın benim tüm iyikilerim oldu. İyi ki tanımışım onu. İyi ki onu sevmişim diyorum. Çünkü bu kadın bana sevmenin ve sevilmenin ne demek olduğunu, bir insanı kendinden çok düşünmenin ve kendinden çok endişe etmenin nasıl bir şey olduğunu, daha çok sabır göstermeyi ve daha çok fedakarlıkta bulunmayı öğretti. Kim böyle bir insanı sevmeden durabilir ki? Zamanın onun yanında nasıl geçtiğini anlamıyorsunuz mesela. Çünkü onun yanındayken zaman kavramı diye bir şey olmuyor bende. Mesela kızdığımda bir sözüyle tüm kızgınlığımı alabiliyor bu insan. Ne yapıp ne edip affettiriyor mesela kendini. Türlü türlü şebeklikler yapıyor beni güldürebilmek için ve o gülüşümü görmek için. Ben şimdi böyle bir insanın varoluşuna şükretmeyeyim de ne yapayım sizce? Her anımda yanımda olup beni hiçbir zaman yalnız bırakmayan, gözlerinde aşkı barındıran güzel kalpli kadınım. İyi ki varsın be. Seninle geçirdiğim hiçbir gün için pişman değilim. Dünyaya yine gelsem yine seninle birlikte olmak isterim.
Ne zaman arkamı dönsem orada dimdik durup beni destekleyen, koruyan bir sen olduğunu biliyorum. Bu bana güven veriyor. Varlığın huzuru hissettirdiği gibi gülüşün de içimi ısıtıp kalbimdeki ufak çocuğu yaşatıyor. Bedenim tek başına ruh ikizini aradı yıllar boyunca. Sonra aniden sen çıktın karşıma ve tüm hayatım bir anda değişiverdi sevgilim. Aşkın ne kadar büyük ve güzel bir duygu olduğunu ben seninle birlikte öğrendim. Sen benim bu dünyadaki yaşama sebebim. Sen benim varlığımın en güzel özetisin. Sen benim hayatımın anlamı, bahçemde açan en nadide çiçeksin. Ne zaman yanından uzaklaşsam kayboluyorum. Ellerini bıraktığım anda kocaman evrende bir anda yok oluyorum. Ancak seninle birlikte bütünüm ben sevgilim. İyi ki doğdun, gökyüzü bakıştım. Seni çok seviyorum. Birlikte nice mutlu senelere. Alevi.